Kız Kardeş dizimizin yeni sezonunda Somer'in Türkan'a olan aşkını izleyeceğiz arkadaşlar. Mine'nin bebeğini öğrenen Türkan Somer'den tamamen ayrılacaktır. Bu ayrılmadan sonra Türkan hamile olduğunu öğrenince Somer'e yine bir şans vermeyecektir. Yeni sezonda daha güçlü Türkan görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenin, sayımızı görelim arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bir analiz videomun da sonuna geldi arkadaşlar. Hoşça kalın.